Evet değerli spor severler, Bursa Amatör Lig spor mikrofonlarını şimdi de Hürriyetspor tesislerindeki sporculara, başkana ve yöneticilere uzatmak istiyoruz. Bugün özellikle birinci kümenin iki bin on beş iki bin on altı sezonunun açılış maçındayız. Karamanspor'u evinde ağırlayacak olan Hürriyetspor, bakalım duygu ve düşünceleri hangi yönde, nasıl hazırlanmışlar ilk maçıyla ilgili. Ben Hürriyetspor'un takım kaptanı Serkan'la başlamak istiyorum. Evet Serkan, hayırlı olsun sezonun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl hazırlandınız ve Hürriyetspor nasıl bir konumda, ilk maçınız nasıl geçer sizce?
Ee, iyi çalıştık hazırlık döneminde. İnşallah bugün e, çalıştığımızın, emeğimizin karşılığını alacağız. Galibiyetle başlamak istiyoruz. Herkesin e, durumu iyi, sakatımız yok. İnşallah kazanacağız.
Peki rakibinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Karamanspor'da önemli bir rakip, aynı zamanda aynı mahallenin takımı sayılırsınız.
Ya bütün rakipleri ciddiye alıyoruz biz şimdi. Tek, maç maç bakacağız. İnşallah hepsini yene yene çıkacağız bu gruptan da.
Peki ağzına sağlık, teşekkür ederim. Evet, kaleciye de ben e, hemen mikrofonu uzatmak istiyorum. Kaleci demek en az bir puan demek. Diğerlerinde arkadaşları aldı mı üç puan geliyor demek. Sen neler söyleyeceksin bugün için?
Valla e, bu sezon buraya gelirken e, transferlerimizle beraber e, şampiyonluk parolasıyla geldik. E,
Ayakta devam edelim röportaja. Evet.
e, şampiyonluk parolasıyla geldik. E, iyi hazırlandık. Bizim için e, Yeni Karaman veya diğer takımlar hepsi aynı. Aynı ciddiyetle bakıyoruz. Kaptanın dediği gibi sakatımız da yok. İyi uyum sağladık. Bugün üç puan alıp inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Peki teşekkür ederim. Ben başkanımı, e, başkanımdan önce hocamla devam etmek istiyorum. Hocamı şöyle alalım. Kuvvetli bir alkış alalım hocamıza. Evet, Hürriyet Spor'umuzun e, çok değerli hocası, yıllarını vermiş, Hürriyetspor için fedakarca çalışmalarına imza atan değerli Hüseyin hocamız yanımızda. Evet hocam, sezonu hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu sezon özellikle sizi neler bekliyor? Geçen dönem şampiyonlukla bitirdiniz. Tekne turlarıyla hep birlikteydik Bursa Amatör Lig olarak. Bu dönem neler söyleyeceksiniz?
Bu sene daha iyi bir kadro yaptık. Bursa'nın amatör kümesinin seçkinlerini bir araya getirerek süper kümede kendimizi görmek istiyoruz. Arkadaşların inancı bu yol ortada ve bunu da başaracağımıza inanıyorum.
Peki hocam, özellikle dış transferlerde on bir on iki tane ismi de kadronuza kattınız. Çok önemli noktalardan transferler var. Kadroyu harmanlarken nasıl e, sizi zorladım arkadaşlar?
Yok, zorlama diye bir şey yok. Herkes hakkına razı olacak. Hak eden oynayacak.
Peki hocam, başarılar diliyoruz size o zaman. Hemen ben başkanımızı böyle davet etmek istiyorum. Evet e, Sayın Başkanım, yeni sezon hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur. Ee, biz arkadaşlara güveniyoruz. Ee, biz herhalde bu kadroyla Şampiyon oluruz diyoruz inşallah.
Peki geçen dönem özellikle şampiyonluğunuzu çok coşkulu bir şekilde hep birlikte kutlamıştık. Line T V'den de canlı yayınlarımızda birlikteydik. Tekne turlarıyla birlikteydik. Bu dönem şampiyonlukla ilgili hedefler e, do-, ne doğrultuda ilerliyor? Sporcularla yaptığınız konuşmalar, hazırlıklar nasıl, e, platformda nasıl, neler diyeceksiniz?
Valla onlar sahada gösterecek kendini. Biz de gerekeni yapacağız inşallah.
Biz yönetim olarak dışarıda, sporcular da içeride.
İçeride ne gerekiyorsa yapılacaktır arkadaşlara.
Peki o zaman başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, Çiçeğiburnu'nda yeni evli bir sporcu kardeşimiz var. Şiar geçen dönem Gemlik Spor forması giydi. Süper Amatör Küme'de ve Bal Ligi'ne çıkarttılar Gemlik Spor'u. Şimdi de Hürriyetspor forması giyiyorsun. Kırmızı beyazdan yeşil beyaza geldi. Neler söyleyeceksin?
Ee, öncelikle yeni bir takımız, yeni bir camiayız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah utandırmaz. Dediğim gibi yeni bir takımız, genç bir takımız. Yönetim, taraftar, takım birleşmiş vaziyetteyiz. İnşallah bu sene bu takımı buradan çıkartıp dediğim gibi Gemlik'i çıkardığımız gibi burayı da Bal Ligi'ne, hedefleri doğrultusunda üçüncü lige kadar çıkarmak istiyoruz. İnşallah hayırlı olur. Hedefimiz bu yani, büyük. Rakiplerimize tabii ki saygı duyuyoruz ama iyi takımız. İyi bir takımız. Bunu da sahada göstereceğiz, göstereceğiz inşallah.
Peki iki bin on beş iki bin on altı sezonunda spor severlere, Bursa Amatör Lig izleyicilerine, Spor Bursa izleyicilerine mesaj anlamında, centilmenlik anlamında, fair play anlamında ne söyleyebiliriz?
Ya dediğim gibi inşallah bütün maçlar centilmenlikle geçer. Hakemlerimize yardımcı oluruz topçular olarak. Ya biraz e, genç takım olduğu için çoğu takım adrenalin yüksek oluyor. İtirazlar, kartlar ama inşallah bu sene olmaz. E, herkes centilmence rakibine saygı duyarak mücadelesine devam eder. Hani temennimiz bu olacak.
Peki teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Evet değerli spor severler, Hürriyet Sporlu futbolculara, yöneticilere ve başkana kulak verdik. Bursa Amatör Lig mikrofonlarına konuştular. Bize kendilerine sezonun hayırlı olmasını diliyoruz ve başarılı bir sezon geçirmelerini yürekten temenni ediyoruz. İnşallah başarılı da olurlar. Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar.